Merhaba, bugünkü videomuzda bölgedeki en önemli ve karmaşık çatışmalardan biri olan İsrail ve İran arasındaki savaşı ele alacağız. yirminci yüzyıldan itibaren gerilimleri artan bu iki ülke arasındaki ilişkilerin kökenlerine inecek, neden bu savaşı başlatan faktörlerin ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. İsrail ve İran arasındaki gerilimler sadece son yıllara özgü değil, kökleri çok daha derinlere uzanan bir geçmişe sahip. Bu iki ülkenin ilişkileri, Orta Doğu'nun karmaşık siyasi yapısında önemli bir yer tutuyor. Bölgedeki güç dengeleri tarih boyunca sürekli değişirken İsrail ve İran arasındaki etkileşimler de bu değişimlerden fazlasıyla etkilendi. Bugün yaşanan çatışmaların ve karşılıklı tehditlerin arka planında onlarca yıl öncesine dayanan olaylar ve politikalar yatıyor. Bu iki ülke arasındaki ilişkiler, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail'in bağımsızlığını ilan etmesiyle birlikte yeni bir döneme girdi. İsrail'in kurulması, Orta Doğu'da büyük bir kırılma noktasıydı ve bölgedeki tüm ülkeler gibi İran'ı da derinden etkiledi. O dönemde birçok Arap ülkesi İsrail'i tanımazken, İran daha temkinli ve pragmatik bir yaklaşım sergiledi. İsrail'in varlığı bölgedeki siyasi dengeleri yeniden şekillendirdi ve İran'ın dış politikasında yeni bir sayfa açtı. Başlangıçta İran ile İsrail arasında beklenmedik şekilde yakın ilişkiler kuruldu. bin dokuz yüz ellilerde ve bin dokuz yüz altmışlarda iki ülke arasında diplomatik ve ekonomik işbirliği gelişti. İran, İsrail'i fiilen tanıyan ilk Müslüman ülke oldu ve iki ülke arasında enerji, tarım ve askeri alanlarda çeşitli anlaşmalar yapıldı. Bu yakınlık, Orta Doğu'daki diğer ülkelerden farklı bir duruş sergilemesini sağladı. İran, Şah Rıza Pehlevi yönetiminde Batı ile güçlü bağlar kurmuştu. Şah'ın modernleşme politikaları, ülkeyi Batı'ya ve özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne yakınlaştırdı. İsrail de bu dönemde İran'ın stratejik bir müttefiki haline geldi. İki ülke arasında istihbarat paylaşımı, askeri işbirliği ve ekonomik ilişkiler hızla gelişti. Bu yakınlık, bölgedeki diğer ülkeler tarafından dikkatle izleniyordu. Ancak bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki İran İslam Devrimi her şeyi kökten değiştirdi. Devrim sırasında yaşanan toplumsal hareketlilik ve siyasi dönüşüm, İran'ın dış politikasında da radikal bir değişime yol açtı. Şah'ın devrilmesiyle birlikte İran'ın Batı ile olan yakın ilişkileri sona erdi ve yeni yönetim İsrail'e karşı tamamen farklı bir tutum benimsedi. Hümeyni'nin liderliğinde kurulan yeni İslam Cumhuriyeti, Batı'ya ve özellikle de İsrail'e karşı sert ve ideolojik bir politika izlemeye başladı.
İran, İsrail'i meşru bir devlet olarak tanımadığını ilan etti ve Filistin davasını dış politikasının merkezine yerleştirdi. Bu dönemde İran'ın İsrail'e yönelik söylemleri ve eylemleri giderek daha düşmanca bir hal aldı. O günden sonra İran'ın İsrail'e karşı duyduğu düşmanlık ve karşıtlık giderek arttı. İki ülke arasındaki ilişkiler tamamen koparken karşılıklı tehditler ve bölgesel rekabet Orta Doğu'nun en önemli krizlerinden biri haline geldi. Bugün yaşanan gerilimlerin kökeninde işte bu uzun ve karmaşık tarihsel süreç yatıyor. İsrail ve İran arasındaki en büyük gerilimlerden biri İran'ın nükleer programı. İran, nükleer enerji üretme hakkını savunsa da İsrail ve Batı bu programın gizli bir şekilde nükleer silah geliştirmeye yönelik olduğunu düşünüyor. İran'ın nükleer silah geliştirmesi İsrail için büyük bir tehdit oluşturuyor. Çünkü İran, İsrail'i haritadan silmek istediğini açıkça ifade etmişti. İsrail, İran'ın nükleer silah geliştirmesini engellemek için çeşitli askeri operasyonlar ve siber saldırılar düzenledi. Bu gerilim, her iki ülkenin birbirine karşı duyduğu güvensizliği ve düşmanlığı daha da derinleştirdi. İran ve İsrail arasındaki gerilim, yüzeyde sadece iki ülke arasında yaşanan bir kriz gibi görünse de, aslında çok daha geniş bir coğrafyayı ve çok daha fazla aktörü etkiliyor. Bu iki ülke arasındaki çekişme, Orta Doğu'nun siyasi dengelerini sürekli olarak yeniden şekillendiriyor ve bölgedeki istikrarsızlığın ana kaynaklarından biri haline geliyor. Bölgedeki sıradan insanlar her gün bu gerilimin sonuçlarını hissediyor. Haberlerde izledikleri gelişmeler günlük yaşamlarını ve güvenlik algılarını doğrudan etkiliyor. İran ve İsrail arasındaki her yeni kriz, Arap dünyasında ve ötesinde endişe ve belirsizlik yaratıyor. İran, Orta Doğu'daki birçok Şii milisi ve hareketi destekleyerek bölgedeki nüfuzunu artırmaya çalışıyor. Lübnan'daki Hizbullah, Suriye'deki Esad rejimi ve Yemen'deki Husiler, İran'ın bu stratejisinin en belirgin örnekleri. Bu gruplar, İran'ın askeri ve siyasi desteğiyle güç kazanıyor ve kendi ülkelerinde önemli aktörler haline geliyor. İran'ın bu hamleleri sadece kendi çıkarlarını korumakla kalmıyor, aynı zamanda bölgedeki güç dengelerini de değiştiriyor. İran'ın desteklediği gruplar zaman zaman kendi ülkelerinde hükümetlere meydan okuyabiliyor ve bu da bölgesel çatışmaları daha da karmaşık hale getiriyor. İsrail ise bu grupların ve devletlerin kendisine yönelik oluşturduğu tehdide karşı askeri operasyonlar düzenliyor. Özellikle Suriye'deki İran askeri varlığı İsrail için büyük bir endişe kaynağı. İsrail, Suriye'deki İran üslerini ve silah sevkiyatlarını hedef alarak kendi güvenliğini sağlamaya çalışıyor. İsrail'in bu konudaki hassasiyeti, ülkenin kırmızı çizgisi olarak tanımlanıyor.
İsrail hükümeti, İran'ın Suriye'de kalıcı bir askeri varlık kurmasına kesinlikle karşı çıkıyor ve bu konuda uluslararası topluma da sürekli uyarılarda bulunuyor. İsrail, İran'ın Suriye'de üs kurmasını ve gelişmiş silah sistemleri konuşlandırmasını engellemek için hava saldırıları düzenliyor. Bu operasyonlar, zaman zaman Suriye'deki sivil halkı da olumsuz etkiliyor ve insani krizleri derinleştiriyor. Tüm bu gelişmeler, Orta Doğu'da zaten kırılgan olan barış ortamını daha da zorluyor. İran ve İsrail arasındaki bu güç mücadelesi zaman zaman doğrudan çatışmalara yol açarken, bölgedeki milyonlarca insanın hayatını da derinden etkiliyor. Her iki ülkenin de ekonomisi, bölgesel ve küresel ölçekte birbirini etkileyen faktörlerden besleniyor. İsrail, güçlü bir teknoloji sektörü ve Batı ile derin ekonomik bağlara sahipken, İran'ın ise zengin doğal kaynakları, özellikle de petrol ve doğalgaz rezervleri bulunuyor. İran, Batı'nın yaptırımlarına rağmen ekonomik olarak direnmeye çalışırken, İsrail'in dünya çapında güçlü ekonomik ve diplomatik ilişkiler ağı bulunuyor. Bu ekonomik çekişmelerde gerilimi arttıran bir diğer faktör. İsrail ve İran arasındaki savaşın tam olarak hangi koşullarda patlak vereceği kesin olmasa da, bölgedeki tansiyonun her geçen gün daha da yükseldiği açıkça görülüyor. Son yıllarda yaşanan diplomatik krizler, karşılıklı tehditler ve askeri tatbikatlar, iki ülke arasındaki ilişkilerin ne kadar kırılgan olduğunu gözler önüne seriyor. Uluslararası toplumun arabuluculuk çabalarına rağmen, taraflar arasındaki güvensizlik ve derinleşen anlaşmazlıklar olası bir çatışmanın fitilini ateşleyebilir. Gerilim her geçen gün artıyor ve bu durum sadece iki ülkeyi değil, tüm bölgeyi etkisi altına alıyor. Halklar arasında korku ve belirsizlik hakim. Her iki ülkede güçlü askeri güce sahip ve savunma kapasitelerini sürekli olarak geliştiriyorlar. İsrail'in yüksek teknolojili savunma sistemleri ve İran'ın bölgedeki milis grupları üzerindeki etkisi, çatışmanın boyutunu daha da karmaşık hale getiriyor. Olası bir savaşın sonucu, sadece Orta Doğu'yu değil, küresel dengeleri de sarsabilir. Enerji piyasalarından uluslararası diplomasiye kadar pek çok alanda domino etkisi yaratabilir. İran'ın nükleer silah geliştirmesi, İsrail için kabul edilemez bir durum olarak görülüyor ve bu, İsrail'in güvenlik politikalarının merkezinde yer alıyor. İsrail, bu tehdide karşı önleyici adımlar atabileceğini defalarca dile getirdi. Ancak İran da kendi bağımsızlığını ve bölgesel egemenliğini savunmakta kararlı. İran yönetimi, dış müdahalelere karşı direneceklerini ve ulusal çıkarlarını koruyacaklarını vurguluyor. Diplomatik çözümler ve müzakereler de sürmekte. Ancak bu süreçler çoğu zaman sonuçsuz kalıyor.
Yine de uluslararası toplumun barış için gösterdiği çabalar devam ediyor. Zaman zaman gerilimler askeri çatışmalara dönüşebiliyor ve bu da sivillerin hayatını doğrudan etkiliyor. Savaşın yıkıcı etkileri bölge halkı üzerinde derin izler bırakıyor. Sonuç olarak bu savaşın nasıl bir biçim alacağını ve sonuçlarının ne olacağını sadece zaman gösterecek. Gelecek belirsizliklerle dolu olsa da umut her zaman var. İsrail ve İran arasındaki savaş sadece bu iki ülkenin değil, tüm Orta Doğu'nun ve dünya barışının geleceğini etkileyebilecek bir konu. Bölgesel denklemler, askeri stratejiler ve uluslararası diplomasi bu gerilimin nasıl evrileceğini belirleyecek. Umarız bu gerilim en kısa zamanda barışçıl bir çözümle son bulur. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.